Sevgili dostlar merhabalar. yedi Aralık İstanbul tahminleri için sizlerle birlikteyim. İstanbul'a geçmeden önce şöyle Adana'nın kısa bir özetini geçecek olursa ki bunu da artık e, alışkanlık haline getirmek istiyorum. Nerede hata yaptık? Öz eleştiri yapmak lazım. E, günün ilk ayağında beş numaralı Lady Perfect'i önermedim. E, neden önermediğimi soracak olursanız şöyle. E, şimdi o gün yarışın Lady Perfect'in üçüncü olduğu yarışın ikincisi Bye Bye Lullaby'dı. O gün Different'a diş geçiremediği için erken bastı. Arkayı da kontrol altına alınca ikincilikte böyle Bye Bye Lullaby kendini çok fazla sıkmadı. Sermayeli gördüm. Bunun ikincisi bugün için yine temponun yükselmeyeceğini öngördüğüm için e, ben önde tempo olmayan yarışlarda söz sahibi olamayacak Lady Perfect'e şans tanımadım. Ama başka bir yarıştan gelen Scarlett'in hem kilosunun biraz daha aşağı düşmesi hem Mehmet Akyavuz tercihiyle belki biraz inisiyatif alıp öne gidebileceğini düşündüm. E, çünkü neticede üç yaşında bir dişi tay, diğeri beş yaşında bir kısrak e, Lady Perfect. Ama bugün e, benim ilk ayaktaki bütün tezimi çürüten Müslüm Çelikoğlu Lucky Daisy ile öne çıkıp baskı yapması, dıştan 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 son binin orada yarışın temposunu yükseltmesi ona rağmen beşe yaradı. Ben yine kötü tercih yaptığımı düşünmüyorum. Orada Scarlett'e baktığımız zaman Mehmet Akyavuz gibi bir jokey e, yer bulmakta zorlandığı için e, gitti bariyer dibine doğru sprint atarak dördüncü oldu. Takibe devam. E, ikinci ayak Zafer Meydanı. Atın hakkında çok ileri geri bir şey konuşmadım. Sadece söylediğim şuydu. Ahmet Çelik bu tür yarışları çok seviyor. Kendisinin böyle geri planda tutulduğu yarışlarda çıkıp gelmeyi çok seviyor. E, günün üçüncü ayında net banko önermiştim size Bozkır'ın gücünü. E, Ahmet atı gereksiz biraz dıştan gönderdi. Bir türlü atla senkronizasyon yakalayamadı. Yani bir türlü atı sprint kulvarına sokamadı. At ayak değiştirip rahatladığında yarış bitmişti. Yoksa at yani terlemeden foto finişe geldi bana göre. Ee, üzgünüm. Günün dördüncü ayında Sarptay'ın tek e, rakibi kilosu demiştim. Ve yarışa tempo verecek Yakarca yarıştan çıkınca olay bitmiş oldu. Geçmiş olsun. Ee, şeyi dördüncü, beşinci atta önerdim Blender Andy. Çünkü site rakibi çok at vardı. Ama bence bugün sizlere en önemli detayı yüzde altmış altının yanında altı yedisiz olmayacağını, bence başka atın da olmayacağını önermiştim. Dürüst konuşmam gerekirse yarın bir gün başımıza da gelebilir. Bir at maiden bir yarışta bu kadar boş bırakılmaz. Birinci, ikinci koşu şapka çıkarttığımız Hışman'ın yüzde altmış dokuzluk favori de bu kadar temposu ağır giden bir yarışta bu kadar geriden yarış izlemesi e, abes ve iştigal bence diyeyim. E, benim Adana için notlarım bu şekilde diyeyim arkadaşlar. İstanbul'a geçelim. dokuz koşulu program var İstanbul'da arkadaşlar. E, Antalya'da öyle e, cazip. E, yarın bence altılılar ikramiye verir arkadaşlar. E, saat on dört sıfır sıfırda birinci altılı ganyan başlayacak. Maiden dişi bir yarış arkadaşlar. İngilizlere mahsus.
Yani yarış bin dört yüz olsa, e, yani burada totalde altı at çıkardım. Yarış bin dört yüz olsa ikinci planda önereceğim ilk üç atı ön plana alırdım. Ama yarış bin iki yüz olduğu için tam tersini, e, yapmak zorundayım. Arkadaşlar bin iki yüz metreli yarışlarda ben sprinter güvendiğim isim atlardan çok yattım. Çok kuponumu elime bıraktılar. O yüzden ben bin iki yüz yarışlarda ne olursa olsun ayağına seri çıkıp önde yerini alan atları ben daha çok şans veriyorum. Dediğim zaman on numaralı Tempestemia. Önde gidecek atlardan tek avantajı on iki kulvardan çıkıyor. Eğer startı zaten iyi alıyor. Bir sıkıntı yaşamazsa çıkıp tempoyu belirlerse bitirme ihtimali yüksek. Sonra dört numaralı Elma Yanak. Bu atın dördüncü olduğu gün çim pist çok ağırdı. Çim pist bölünmüştü. O gün önde kazanan ata yapacağı bir şey yoktu. İkinci olan at Anadolu Fatih'iydi. Bir sonraki sentetik yarışını Halis Karataş'la gösterişli kazandı. Maşallahlı sallı bir attı. Zaten dördüncüyle kafa burun bir atla beraber girdi. Bugün Elma Yanak'tan etkili bir yarış bekliyorum. Anne kardeşi Semerkant olması lazım. Bir de birle sentetikte başladı. İkinci şanslı ismi dört numaralı Elma Yanak'a vereceğim. Necati Demirkol gibi yılların İngiliz atçısının ellerinde bir dişi tay diyeceğim. Ve üçüncü ve küçük orta ölçekli kuponlar için son önereceğim isim üç numaralı Çakal'ın kızı. Yani öz kardeşi Çakal'ın oğlu yirmi iki tane sentetik koşmuş, on tanesini kazanmış. beş tane ikinci, iki tane üçüncü, üç tane de iki, dördüncü öyle olması lazım. yirmi iki sentetiğin yirmisi tabela, on tanesi birincilik, iki tane tabela dışı. Yani e, ikinci olduğu yarışta ortada kalmasına rağmen mücadele gücü yüksek, ayağını da seri bir isim. Yarın Ayhan muhtemelen hem rapor verecektir bu hak hakkında hem de e, yarın bence biraz daha önde konumlandıracaktır. Küçük ve orta ölçekli kupona, kuponlar için arkadaşlar on, dört, üç benim sıralamam. Geniş oynayanlar için arkadaşlar dokuz numara Silver Sable. Yere çok sağlam basan, geriden etkili gelen bir isim. E, sentetiği bir tık zayıf görünse de son ikinciliği gayet güzeldi. Yarın etkili bir yarış bekliyorum dokuz numara Silver Sable'dan. Sonra e, sekiz numara Milagra. Ayşe Merve Kitapçı Harası'na ait Ahmet Çelik'le start alıyor ama e, özellikle Luxor'dan tay alıyor bu ahır. E, az ve kaliteli safkanlar koşuyorlar. Atın bir tane idman dereceleri var. Görüntüsü yok ben baktığım sırada. E, bence kesinlikle at yazanlar yazsın buraya derim. Son olarak da on bir numara Tiptoe'ya. Yani şöyle baktığımız zaman on dört üç küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için dokuz sekiz on bir günün birinci koşusu İstanbul'da arkadaşlar. Günün ikinci ayağına geldiğimiz zaman ikinci koşuda şartlı beş üç yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre sentetik mesafedeki yarışı.
Ben yarışa baktığım zaman e, özellikle burada ayağına seri isim olarak gördüğüm e, Mega Hawk var arkadaşlar. E, yedi numaralı safkan. Buna King of the South eşlik edecek ama ben Mega Hawk'un biraz yanlış kal-, yalnız kalacağını düşünüyorum. bin üç yüz falan olsa Mega Hawk'ı e, yani son sıradan önerdim ama yarın bin beş yüz ben dayanabileceğini pek düşünmüyorum. Grup biraz sert. Ben bu yarışa üç numaralı Çakır Yıldızı ile başlayacağım. Ayağı yere sağlam basan, dört yüzde sprinte kalkıp iki yüzde başka bir, yani sprintin e, tap noktasına çıkan bir isim. Yay gibi olup mükemmel aksiyonlar yapan, ayakları yani şeytan kulağına kurşun, atı övüyorum böyle ama gerçekten makine gibi bir hale geliyor. Yarın temponun biraz yükseldiği yerde önde hamle yapacak isimlerin yanında ben ne olursa olsun üç numaralı Çakır Yıldızı'nın bir boy iki boy kalsa bile sonlarda çok güçlü sprintiyle bu sert grupta bile söz sahibi olabileceğini düşünüyorum. Benim favorim. Sonra iki numaralı Perotti. Handikap puanı seksen bir. E, karakteri, yapısı, e, kas kütlesi geniş bir isim. Aksiyonları uzun ama özellikle bu ata dikkat ediyorum. Düzlüğe kadar rahat gelip ama bir türlü ayak değiştirirken sanki sıkıntı yaşıyor. Ondan ivmelenemiyor bir türlü ama gerçekten zor gruplarda da başarılı oluyor. Ben ikinci şanslı ismi iki numaralı Perotti'den, çünkü King of the South ve Mega Hawk'ın direkt üzerine gidecek ilk isimlerden biri olacak bu isim. Sonra arkadaşlar sekiz numaralı Tefo Bey. Ee, özellikle son yarışında bu atı Erhan Aktuğ binmişti. Ee, at dev gibi bir şey, tutamıyor yani atı Erhan. En son bariyer dibine doğru sürdü. Ee, sanki çimde de biraz gezindi, tutunamadı. Yarın sentetikte başka bir etkili olmasını beklediğim isim. üç iki sekiz küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için dört numaralı Fort Knox. Yani şimdi Fort Knox iki tane sentetikte iki tane bir yaptı diyeceksiniz ki ya neden geri attın? Şimdi bu at sprinte muhtemelen Çakır Yıldız'la beraber kalkacak. Ama son sekiz yüz hanelerine baktığım zaman bir buçuk saniye Çakır Yıldızı daha iyi. Ben biraz e, işin bu tarafına da baktığım için yani eğer geriden gelen bir at e, kazanacaksa bu yarışı bu kimdir? Fort Knox ve e, Çakır Yıldızı'dır. E, bunlara baktığım zaman kesinlikle burada Çakır Yıldızı çok farklı duruyor. O yüzden Çakır Yıldızı'nı başa aldım. Fort Knox dördüncü isim. Sonra bir numaralı Kopta. E, inanılmaz sprinti güçlü bir isim ama e, çok geç yürüyor. Kalite bir isim. Öndekiler tempoyu ayarlayamaz. Atları kaçırır. Yer tutmada sıkıntı yaşarlarsa sonlarda dökülenleri toplayabilir. Ve her ihtimale karşı geniş oynayanları yatırmamak için yedi numara Mega Hawk diyeceğim. Sıralama olarak üç, iki, sekiz küçük ve orta ölçekli kuponlara yeterli. Geniş oynayanlar için dört, bir, yedi arkadaşlar. Günün ikinci koşusunda İstanbul'da. Günün üçüncü koşusu şartlı dört, iki yaşlı İngilizlerin bin beş yüz metre kum yarışı. Arkadaşlar burada bir tane net bankoya sığındım. dört numaralı Smart Dead. İlk yarışını Kenter Güle oynaya kazanan bir isim.
Özellikle sekiz yüz galoplarla yarış hayatının ilk startına da öyle hazırlanmıştı. Ee, başlangıcından sonra da öyle uzun galop yapmıyor. Ama mükemmel rahat aksiyonları olan bir isim. Halis Karataş bin üç yüz metre mesafedeki ikinci çıktığı yarışta, ikinci olduğu yarışta e, biraz startı ağır aldı. Ağır alınca biraz kararsız kaldı. Teşvik böyle zaten altı atlı bir yarıştı ama bir anda sonunculukta kaldı ve önünde bir tane dört atlı bir koridor vardı. Virajda dışa savrulmamak için e, bariyer dibine doğru gitti. Önündeki atlar açıldı. Yolu bulduğunda e, alan yel olması lazım. Atın tam ismi aklımda kalmadı. Öndeki at biraz avans almıştı. Yetiştiremedi. Öyle olunca da ikincilikle ayrıldı. Ama aksiyonları rahat. Yarın bin beş yüze çıkıyor yarış. E, bence etkili olacaktır. Kazanmasını bekliyorum. Birinci altılı ganyan üzerinde dört numaralı Smartet benim bankom arkadaşlar. Başka bir yerden tasarrufunuz varsa burada size önereceğim ilk isim beş numaralı e, Son of the Queen. E, az önce bahsettiğim bir önceki meydanında e, bölünmüş pistte Erhan Aktuğ'la bariyer dibinden yara yara gelip kazanan bir isimdi. Yarın ilk defa çıkacak sentetik pistte ne verecek merak ediyorum. Ama dediğim gibi bu burayı yıkmak isteyenler için önereceğim bir isim. Bir sonra da Alkayon olur. Buradan sonrasını tercih size bırakıyorum. dört kazanmazsa bence burası çok karışır arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyan dekana geldiğimiz zaman Maiden dişi bir yarış arkadaşlar. Ee, yani burada dokuz numara Pranayama Ayhan Kurşun idaresinde yarın e, özellikle burada baktığım zaman arkadaşlar dördüncü koşu üzerinde altı, dokuz, on bu safkanların hepsi dil bağı almış. on bir numara safkandan da dil bağı çıkarılmış. E, ben yarın Hakan Keleş arasında English Channel yavrusu olan bu safkanın aksiyonları gayet güzeldi. İlk şans vereceğim isim. Sonra üç numaralı Inertia ön grubun içinde konumlanan ama nedense son iki yüzde sürekli pusup duran safkan. E, tekrar Hışman çizik deklaresi var. Bakalım yarın ne yapacak merak konusu. Sonra bir numaralı e, Kaytazur, yani bu safkanda Ahmet Çelik'le e, bir defa start aldı. İlk defa sentetiğe çıkacak. Etkili olmasını bekliyorum. E, iyi de bir anne kardeşi vardı galiba. Baba Sadık mıydı? Ben mi karıştırıyorum? Ona da, tabii Baba Sadık'la anneden kardeş bu isim. E, etkili olmasını beklediğim diğer bir isim. Sonra sekiz numaralı e, Peace Beyond, yani bu sekiz numaralı safkan e, yüksek ganyanla başlamasına rağmen aksiyonları, genel görüntüsü çok iyiydi. Ve son olarak da yedi numaralı Martenzit, bu isme şans vereceğim. Yani dokuz, üç, bir, sekiz, yedi arkadaşlar. Tuttuğunuz isim varsa günün ilk ayında ekleyin derim. Biraz zor bir yarış ama ben sizin için buraya kadar getirdim. Bundan sonrası bence kapamalık olur. Benim analizlerimde bundan ön plana çıktı. Günün beşinci koşusuna geldiğimiz zaman üç yukarı İngilizlerin iki bin metre mesafede satış iki bu koşusu.
Yani yarışa baktığımız zaman e, önde Red Knight ve Firecracker'ın e, liderlik mücadelesi olacak. Red Knight'a bırakacaktır ama virajla birlikte baskıyı arttıracaktır Firecracker. E, dört start aldı. Bir kere ikinciliği var. E, yanlış hatırlıyor. Ya ikinci ya iki dördüncülüğü var bu pistte. E, ben ilk ismi sekiz numaralı Laramina'ya vereceğim. Uygun kilosuyla Erhan Aktuğ da yarın etkili olmasını bekliyorum. Son yarışlarında bize bu güveni verdi. Sonra üç numaralı Firecracker ilk hamle yapacak isimlerden bir başkası da o virajla birlikte. E, bence sentetiği yadırgamayacaktır. Sonra iki numaralı Anadolu iyiydi. Küçük ve orta ölçekli kuponlar için sekiz üç iki yeterli. Geniş oynayanlar için beş numaralı e, Red Knight bitirmeye çalışacaktır. altı numaralı Pressman e, son yarışlarında topa yani e, derece hanesine baktığımızda onuncu olduğu yarışta bile e, bin beş yüz metre mesafede start almıştı. bir otuz bir doksan yedi, yani o gün yarışın kazananıyla arasında toplasanız bir saniye fark yok. E, bu kadar kalabalık grubun içinde kısa mesafede o gün bence etkili oldu ve bence o grup gayet sert bir gruptu. E, bence kesinlikle Pressman'de olmalı ve son olarak da Mehmet Mayhawk diyeceğim. Beklentileri karşılayamayan ama bu tür gruplar her zaman geçebilecek bir isim. Bakalım yarın bunu becerebilecek mi? sekiz üç iki küçük ve orta ölçekli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar için beş altı dört arkadaşlar. Günün altıncı koşusu birinci altılı ganyanın son ayağında arkadaşlar e, bin dört yüz metre kum üç ve yukarı İngilizlerin handikap on yedi bir yarışı. altı numaralı Judgment. Yani hep birinci Regamur Heva, e, hızlı gitmesini beklediğim, yani Approve Star'ın tempoyu yükseltmesini bekliyorum bu yarışta. Özellikle altı numaralı Judgment'tan etkili bir yarış bekliyorum. Ee, küçük ve orta ölçekli kuponlar için birinci altılı ganyan üzerinde kuponu son aya getirmek isteyenler için altı numaralı e, Judgment alternatif banko bile olabilir. bir numaralı Polpo çok sert gruplarda koştu. Çok iyi atlara geçildi. Bugün muhtemelen jokey indiriminden dolayı A Ceylan arkadaşım Ali Ceylan bindirilmiş. Ee, ben ilk ciddi rakip binicisinden de olsa ben bu atın sentetik performansını çok beğeniyorum. Ve sonra yedi numaralı Avalanche diyeceğim. Bu üç atla buraya geçmeye çalışacağım. Biraz risk aldım evet ama e, inanıyorum. Bakalım birinci altılı ganyan üzerinde altı, bir, yedi burayı geçebiliriz arkadaşlar. Tuttuğunuz atlar varsa ekleyebilirsiniz. Günün yedinci koşusu ikinci altı ganyan dördüncü aya. Ee, yarın A G F'de kaç çıkar bilmiyorum ama burada size tercih bırakıyorum. Yani Mübariz e, sürekli ikinci olması bende biraz ürperti yaratıyor. Bunun aynısını bugün Adana son ayakta e, yedi numara Safkan için söylemiştim. E, bana bu güveni ver. Mübariz çok güzel bir at. Çok iyi bir at. Maşallahlı bir at ama geliyor geliyor. Yani kısa vade yedi koşuyor, fotoda kaybediyor. Şartlı dört koşuyor, fotoda kaybediyor. Yarın grup çok uygun. Ön grubun içinde erken yerini alırsa ben rahat kazanmasını bekliyorum. Alternatif net banko, ikisine de telaffuz ediyorum. İkisi kadar da güveniyorum bu ata. Ama bu at biraz sendelerse Özcan Yıldırım'la bir de bir olan nakıştan ters bir yarış bekliyorum. Ve dört numaralı Kızılcapınar ilk defa dinlendirildi bu safkan. Ben üç numaralı safkanı tek atağına e, bence yanlış yapmaz. Sebebini söyleyeceğim. E, ama sonraki söyleyeceğim tekten e, yana kullanmak isteyen de burayı alternatif kullanabilir. Mübariz Banko rakibi önce yedi Nakış, sonra dört numaralı Kızılcapınar. Günün sekizinci koşusu yine maiden dişi bir yarış. Şimdi size neden Mübariz'i tek verip vermemek kararsız kaldığımı söyleyeyim. Burada dört numaralı Evolve arkadaşlar. Bu atın yarışlarına baktığımız zaman kısa vade yediyi de gördü. E, maiden dışı gruplarda da koştu. Şimdi son yarışında kısa vade yedi bin dört yüzü bir yirmi dört yetmiş içinde kazandı ama her şeyden önemlisi ya inşallah nazarım değmez. Yani bazen harbiden üzülüyorum. Atı anlatıyorum anlatıyorum sonra bakıyorsun kocaman fos. Bu at fişek gibi çıkıyor arkadaşlar. Yarın yarış bin iki yüz. altı numaralı e, box'tan start alacak. Bu at startı iyi aldı mı bir anda grubu dağıtabilir. Yani buradaki Marvel'in gibi e, on iki numaralı Vesper'ı falan daha önceki yarışlarında dağıttı bu safkan. Son yirmi metrede teslim oldu verdi. bin üç yüz metreli yarışta. Yarın bin iki yüz startı bu kadar iyi olan safkanın yarın net kazanmasını bekliyorum. Banko. Mübariz'i yani ben bu iki at arasında kaldım. İkisini de banko vermek istiyorum. Burada tercih size bırakıyorum. Ama yedi, dört numaralı safkan hem bir doku yavrusu, sentetikte çok iyi. Ee, yarın Gökhan Kocakaya tercihi var. Ben artık yarın kazanmasını bekliyorum. Ama Mübariz'den yana tercih kullanıp burada at yazmak isteyenler varsa e, arkadaşlar Rosé de Para dokuz numaralı safkan. Ondan sonra e, bir numaralı Brace of Julie. Özellikle bence bu atla ikili deneyin. Bu safkandan sonra iki numaralı Coco Sister. Bu da yere sağlam basan bir isim. Ben size dokuz, bir, iki, bir de yedi numara Mervel'in yarın Saadettin Boyraz biniyor. Eğer ki çok baskı yaparlarsa ki ben Evol'ün temposuna çıkabileceklerini zannetmiyorum. Ola ki böyle bir şey oldu. O zaman e, bu saydığım isimleri e, dokuz, bir, iki, yedi arkadaşlar bunları yazın diyeceğim. Günün sekizinci koşusu ikinci altılı ganyanın beşinci ayında. Günün son ayağına geldiğimiz zaman bin beş yüz metre sentetik pistte yapılacak olan dört ve yaşlı Arapların e, şartlı dört yarışında yedi numaralı Güla. E, Black Grape'i o gün canlı yayında tek verdiğim gün e, bu at son yüz metrede geldi. beşinciliğe girdi. O gün yarışın altıncı olan ismi dört numaralı Ufuk Baba. Ben yine de Gülağa'nın genel görüntüsü biraz daha rahat olduğu için bir adım öne aldım ama o yarışı açıp izlerseniz arkadaşlar Black Grape'in budaklı kazandığı o yarışı. Son iki yüz metreye girilirken Ufuk Baba grubu hakim oldu. Kazanınca kazanıra girdi. Son anda dışarıdan gelen atlara teslim oldu. iki boy üç boyla altıncı oldu. Yarışın o gün beşincisi Gülağa, dördüncüsü şey altıncısı Ufuk Baba arkadaşlar. yedi dört yazdıktan sonra üç numaralı Keskintay. Yarın Ahmet Çelik deklarası var. Vefa abi bu atın üzerine titriyor arkadaşının atı. Ee, yarın e, Vefa abinin anlatımına göre söylüyorum. En dış kulvar alıp içine at almazsa, yani dışına at almazsa e, Keskintay ki Ahmet de böyle atları sürmeyi çok seviyor Ahmet Çelik. En dışı alıp tempo da belli bir yerde hızlanırsa, en dışı alıp dışına at almazsa bu atın böyle kazanmasını bekliyor e, ilgilileri. Ben üçüncü şanslı isim olarak Keskintay'a şans vereceğim. Sonra altı numaralı Eda Yap temponun yükseldiği yerde söz sahibi olacaktır. Ve iki numaralı Ferfecir kalitesiyle grubun en fazla handikapına sahip, hazırlıkları fena değil. Haris Karataş idaresinde son şansı da o isme vereceğim. yedi, dört, üç, altı, iki İstanbul'da son ayak sıralamam. Ee, İstanbul tahminlerim bu şekilde. Antalya'da görüşmek üzere arkadaşlar.